Merhaba sevgili izleyiciler, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve biz de sektörleri mercek altına almaya, ışık tutmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Şimdiki durağımız ise Topkapı. Topkapı'da magnet sektörüne yönelik hizmet veren ve çok farklı branşlarda hizmet vermek isteyen, e, bu anlamda çalışmalar yapan e, Atılım Magnet dünyasına konuk oluyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi Sayın İsmail Ürer ile birlikteyiz. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız İsmail Bey?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi, sizler de iyisiniz.
Sağ olun, biz de iyiyiz. Şimdi magnet dünyasında hızlı çözümler üreten e, ve e, çalışmalar yapan ve birçok farklı e, hizmetleri içinde barındıran e, bir firma. Tabii ki firmamızın çalışmaları ile ilgili birçok bilgi sizden alacağız ama öncelikle Atılım Magnet dünyası nasıl oluştu, nasıl gelişti, nerede başladı bu hikaye?
E, firmamız e, dokuz yıllık e, sektörde hizmet veren bir firma. Bu matbaaya kutu üretimiyle başladık. E, aslında atılım kutu olarak başladık.
Hı hı.
E, fakat iki bin beş yılında bu magnet üretiminin çok aktif bir hale gelmesi ve insanların e, çok e, istedikleri bir reklam ürünü olması dolayısıyla e, orada bir ihtiyaç olduğunu hissettim ve dolayısıyla bizim yapmış olduğumuz üretim makinelerimiz bir kutu üretiminin yanı sıra bu ürünleri üretim yapabilmemiz için de aynı olduğu için o sebepten dolayı e, buradaki ihtiyacı görüp bu tarafa eğildik ve o şekilde de e, dokuz yıldır devam ediyoruz.
Evet. Peki sektörde e, özellikle bu sektörde birçok firma var.
E, hı hı.
Ve e, doğal olarak da sizin de birçok e, karşınızda olabilecek firmalar var. Siz onların içinde nasıl sıyrıldınız?
Hı hı.
E, nasıl bugünlere geldiniz? Nasıl markalaştınız? Biraz bu konu hakkında bilgi alayım sizden.
E, esasında şöyle söylemek lazım. E, bizim bu konuyla ilgili temel prensibimiz ta işe ilk başladığımız günden bu yana e, ürünlerin zamanında hazırlanabilmesini sağlamak, e, söz verdiğimiz tarihlerde ürünü hazırlayabilmek.
Hı hı.
Bence çok basit bir kural ve hepsi buradan geçiyor. E, insanlar bir ürün üretmek istedikleri zaman e, karşısındaki e, üreticinin e, sözünde durması, zamanında verebilmesi konusunda çok hassaslar.
Evet.
Ne yazık ki e, bu tarz işletmelerde hep böyle işlerin yoğunluğundan dolayı e, bu süre hiçbir zaman gerçekleşmiyor. Artı bir de e, esnaf arkadaşlarda şöyle bir e, eğilim var. Şimdi bir ürünün üretimi için her gerekli olan süre atıyorum üç gün ise, hani ben bunu beş gün der isem e, bu iş kaçar, başka biri yapar endişesiyle hemen veririz yaparız diye işe başlıyorlar. Daha sonrasında da o zamanında çıkmadığı zaman zaten e, ta başından kaybetmiş oluyor.
Evet.
Hani biz işe başlarken e, en can alıcı noktanın bu olduğunu düşündük. E, sadece yaptığımız aslında insanların ürünlerini taahhüt ettiğimiz sürede hazırlamak e, ve bu şekilde e, devam etmek oldu.
Verilen taahhütleri yerine. Bu da sizi zannediyorum markalaştırdı, değil mi?
Bu da evet, evet. E, mesela hı hı, hı hı.
Çünkü verdiğiniz sözde durmak çok çok önemli ve e, doğal olarak da verdiğiniz sözde durduğunuzdan dolayı e, ve aynı zamanda birçok farklı hizmetleri de içinde barındırdığınızdan dolayı zannediyorum markalaşma sürecine girdiniz. Şu anda da sektörde atılım magnet dünyası olarak e, gözde firmalardan bir tanesi oldunuz. Çünkü e, bu anlamda birçok farklı firmalarla da marka isimlerle de çalışıyoruz aynı zamanda. Öyle değil mi?
Doğrudur, doğrudur. Şimdi e, insanlar magnet dendiği zaman e, acaba kimlerin bu konuyla ilgili ihtiyacı olabilir diye düşünüyor. E, fakat çok enteresan, e, bizim aşağı yukarı ürün üretmediğimiz sektör yok denebilecek kadar az.
Hı hı.
E, bununla ilgili e, size şöyle söyleyebilirim. Atıyorum otomotiv sektöründen, beyaz eşya sektöründen, cadde üzerindeki bir kebapçıya varıncaya kadar insanlar buraya gelip bu ürünleri talep edebiliyorlar.
Evet.
Ee, bizim
Aslında herkese hitap edebilen bir firma.
evet, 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 aynen öyle.
Öyle değil mi?
Mesela e, evinden çıkan e, bir anne çocuğunun doğum günü için magnet yaptırmak istiyorum deyip bize gelebiliyor. E,
Evet. Öyle butik hizmetlerimiz de var. Çok güzel.
Var, var. Kişiye özel üretimler yapabiliyoruz. Bunun dışında promosyonel ağırlıklı e, daha yüksek adetlerde toplu üretimler yapabiliyoruz.
Hı hı.
E, bizim e, yaklaşık olarak yaptığımız üretimin yüzde ellisi İstanbul. E, bunun yüzde otuz beşe yakını Anadolu'ya gidiyor.
Evet.
E, yüzde on beşlik bir bölümü de yurt dışına gidiyor. Yurt dışına yaptığımız ciddi ürünler de var.
Peki çok teşekkür ediyorum verdiğiniz tüm bilgiler için, bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak sevgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Magnet dünyası olarak e, halkımızın ihtiyaç duyduğu ürünlerin üretimi konusunda e, buradayız. E, istedikleri zaman, istedikleri yardımda bulunmaya da hazırız herkese.
Herkesi bekliyoruz diyebiliriz.
Evet, herkesi bekliyoruz.
Peki çok teşekkür ediyoruz biz de size tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Atılım Magnet dünyasından aktaracaklarımız bu kadar. Programımız kaldığı yerden devam edecek ama nerede, ne zaman, hangi sektörde görüşmek üzere.